Yazık, kendimizi kandırmışız sevdiğim. Hayata güzel bakmayı bilip rollerimizi çok iyi oynamışız birbirimize karşı. Ama sonunda kaybeden biz olmuşuz. Aslında biz de oyunun içinde olduğumuzun farkında olmadan yaşamışız olanları. Sonradan ipler Arap saçına dönmüş ve ve acı sonla noktalanmış. Ayrılık o hiç sevmediğim, nefret ettiğim kelime. Seni seviyorum cümlesi kolay söylenmez bir insana. Ya da söylenmemeli. Ben sana söyledim sevdiğim. O güzel gözlerine bakarak söyledim. Seni tüm kalbimle sevip yüreğimi koydum ortaya. Aşkımın gücünü gösterdim sana. Yaşadığımız onca sıkıntıdan sonra artık birbirimizi terk ediyoruz. Bilirsin, terk etmeler tek taraflı olur. Bu uygulamayı seninle bozduk. Soğuduk birbirimizden. Araya tartışmalar, kırgınlıklar girdi. Çoğu zaman barıştık. Bir daha tekrarlamayacağız dedik. Söz verdik. Ama bu sözü tutamadık. Hayatta her şey istediğimiz gibi gitmiyormuş. Bunu anladık. Bu bir son artık. Farz edelim ki rüya gördük ve uyandık. Bitmesini istemeden çok daha ilerisini düşünüyorken olmadı. Biz birbirimizi tükettik. Biz birbirimizde tükendik.